Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Evet sevgili dostlar, kıymetli kardeşlerim, derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz bila gunne. İdgamı bila gunne. Ne demek? Gunnesiz döndürmek demek. Bundan sonra meal gunneyi göreceğiz. Gunne ile beraber çevir demek. Tarif edelim arkadaşlar. Tarifi var gerçi de. Şöyle buradan okuyalım gidelim. Tenvin veya cezimli nundan sonra. Dedik ki daha önce beş tecvid göreceğiz. Hepsinde tenvin ve sakin nun şartı arayacağız. Bu o derslerimizin ikincisi. Daha önce iklap görmüştük. Bu tenvin ve cezime dayalı, cezimli nuna dayalı kurallarımızın ikincisi. Tenvin yani iki üstün, iki esre, iki ötre ya da cezimli nun. Dört tane kural var. Ondan cezimli nun ve tenvinden sonra lam, ra harflerinden bir tanesi gelirse cezimli nunu hangisi geldiyse ona çevireceksin. Yani cezimli nundan sonra ra geldiyse nun artık nun değil ra oldu. İkinciyi söylüyorum. Cezimli nundan sonra lam geldiyse nun artık lam oldu. Ama gunne yapmadan, gizlemeden yani. Min rabbihim değil artık mir olacak. Sakin nundan sonra lam ra'dan ra gelmiş. Min'den sonra göstereceğim, rahat olun. Ne yapıyorsun o zaman? Min olarak değil mir olarak. Sakin nun otomatikman ra'ya döndü arkadaşlar. Peki sakin nundan sonra lam gelse ne olur? Yine aynı kural olur. Nun lama döner. Min değil mil olacak. Sakin nundan sonra lam gelmiş olsaydı şayet arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Kurallarımız ne? Sakin nun yani cezimli nun, özellikle ikisini de söylemeye çalışıyorum ki yarın karşınıza nunu sakin çıkabilir, sakin nun çıkabilir, cezimli nun çıkabilir. Bunların hepsi aynı e, demek aslında. Evet söylüyoruz. Sakin nundan sonra yani cezimli nundan sonra ya da tenvin, üç tane olan tenvin, iki üstün, iki esi, iki ötreden sonra lam veya ra'dan bir tanesi gelirse bu dört tanenin okunuşlarının sonundaki ne hangi harf geldiyse ona döner. Minden sonra min, cezimli nun farkındaysanız ra gelirse min değil mir olarak okuyacağız arkadaşlar. Anlaşıldı inşallah diye düşünüyorum. Bakın burada biz bir misal verdik. Görsel olarak anlatmaya çalışacağız. Sakin nun yani cezimli nun, sabit nun arkadaşlar. Sakin nun duran nun demek.
Duran nun, üstünü, esresi, ötresi veya iki üstün, iki esre, iki ötresi olmayan. Sakin nun. Önceki harf kendine bağlanıyor, orada duruyor garibim. Sakin nun buna diyoruz. Yani cezimli nun buna diyoruz. Ya da nun sakin tecvid kitaplarında yazdığı gibi buna diyoruz. Cezim varsa bileceksin ki o sakin nundur. Sakin nundan sonra bilagunne harflerinden olan ra gelmiş. O zaman ne yapıyorsun? Şu nunu nun olarak okumuyorsun, ra olarak okuyorsun. Tamam mı? Min değil, mir olarak okuyacaksın. Buyurun. Örnekte olduğu gibi. Ha, bu Kur'an'da böyle yazılmayacak arkadaşlar. Biz bunu anlaşılsın diye böyle koyduk. Kur'an'da yine böyle yazılacak. Yani şu. Böyle yazılacak Kur'an-ı Kerim'de. Ve hep böyle yazılacak. Yani tecvid geliyor diye yazılışlar değişmeyecek. Anlaşılsın diye söylüyoruz. Şuradaki nun otomatikman ra'ya dönüyor. Ya da şu nundan sonra ra değil de lam gelseydi şu nun lama dönecekti. Onu da söylemiştik arkadaşlar. Nasıl okuyoruz o zaman? Mirra. Mirra. Yani iki ra oluyor. Şu nun ra'dan dolayı ra'ya dönünce mir olmadı mı? Mir oldu. E bir de ra'yı okuyacaksın. Mirra oldu. Buyurun işte örnekte olduğu gibi. Mirrabbihim olarak devam ediyorsun ama bir daha söylüyorum. Şu yazılış Kur'an'da yok. Bu dersi anlatabilmek için söylüyoruz. Yani şu nun iptal oldu. Ra'ya döndüğü anlatmak için söylüyoruz. Kur'an'da böyle bir yazılış yok. Sen şu yazılışı gördüğün anda hemen kuralı uygulayacaksın. Sakin nundan sonra ra gelmiş. Artık orada sakin nunun bir hükmü yok. O sakin nun değil artık ra olarak devreye giriyor inşallah. Peki gelelim. Burada ne verdi? Sakin nunu misal verdik. Burada da arkadaşlar tenvinden iki ötre. Burada iki ötre değil de iki üstün olsaydı da aynı kural geçerliydi. Çünkü tenvin üç taneydi. İki ötre değil, iki üstün değil, iki esre olsaydı yine aynı kural geçerli olacaktı. Ne yaptık o zaman? Gafü, bakın burada da harfi met var. Göstermiş olalım. İki ders öncekini söylemiştik. Gafurun. Şuraya kadar gafurun. Bakın söylüyorum, iyi dinleyin. Gafurun. Ne çıkıyor ya ağzımdan? O neyi? Ra'ya çevir. İki öteden sonra, yani tenvinden sonra ra geldiği için gafurun değil, gafurur olarak okuyacaksın. Burada misal var mı? Evet. Buyurun arkadaşlar bakın. Gafurur ra. Gafurur ra oldu. Aynen burada olduğu gibi. Gafurur ra. Gafurur ra şeklinde bağlıyorsun. Peki başka misal var mı?
Evet. İki tane ra'dan misal verdik. Kaç taneydi? Lam, ra iki harf demiştik değil mi? İdgamı bila gunne harfleri iki tane. Arkadaşlar şunu ezberlemenizi istiyorum. Şu iki taneyi. Yani şu yanda da gösterdik. Lam, ra bunları ezberleyin. Tenvin veya sakin nundan sonra bunlar geldiyse bila gunne olduğunu bilin. En kolaydan başladık. İklap neydi? B. Bir taneydi. Bila gunne iki tane. Aşağıdan yukarı çıkartıyorum. İhfa on beş tane. İhfayı ezberleme şansınız zaten yok. Onun bir beyitli ezberleme şekli var ama gerek de yok yani. O yüzden bu iki tanenin bila gunne harfleri olduğunu bilmeniz lazım. Lam, ra. Kural da bu arkadaşlar. Söylediğimiz gibi. Şimdi sırada ne var? Tenvinden sonra lam gelmiş. Lamın okunuşunu söyleyelim. Evet arkadaşlar. Hüden. Burada hüden var, tamam mı? Bakara suresinin ilk sayfasında. Hüden, tamam mı? Buradaki ötü yazılmamış ama fark etmez. Hüden. Hüden. Neyi duyuyor musunuz? Neyi? Artık ne olmayacak şimdi bak. Lam gelmiş. Hüden, hüdel oldu. Bakın gösterdim. Tenvinden sonra lam geldiği için hüden iptal, hüdel oldu. Bu kurala idgamı bila gunne diyoruz. Gunne yapmadan, bila gunne yani. Hani aksine der gibi. Hani konuşurken bilakis tam tersi onaylıyorsun yani. Öyle değil. Bilakis böyle diyorsun ya. Burada da bila gunne. Gunnesiz yap. Gunnesiz bağla. Çünkü bundan sonraki kuralımız gunne ile bağla. Göstereceğiz. Ye, mim, nun, vav. O meali gunne. Gunne ile beraber bağla demek. Burada bila gunne yapmadan, gunne yapmadan okuyacaksın. Yani tenvinden sonra lam geldiği zaman tenvindeki nun iptal. Burada bila gunne harflerinden lam gelmiş. Hüden olarak değil, hüdel olarak okuyacaksın. Okuyalım. Hüdellil müttakin. Burada misali var mı? Evet arkadaşlar bakın. Bunu hiç göstermeyeyim arkadaşlar. Anlaşıldı herhalde. Onu biraz fuzuli yapmışız yani. Bu şemayı ben hazırlamaya çalıştım. Tabii ekranda olanlar da kayıtlı oldu, sınırlı olduğu için ancak bu kadar. Ama bunu göstermeye gerek yok. Toparlıyoruz, söylüyorum. Tenvin veya cezimli nundan sonra lam ve ra harflerinden bir tanesi gelirse tenvinin n'si ve cezimli nunun n'si hangi harf geldiyse ona döner arkadaşlar. Bila gunnenin tarifi bu kadar. İnşallah anlaşılmayan bir yer olursa ya videoyu baştan izlersiniz. İnşallah bizim de atladığımız bir yer yoktur. Ya da bana her yerden ulaşabilirsiniz. Emrinize amadeyim. Hiç Allah'ın izniyle dönmediğim hiç kimsem olmadı bugüne kadar. yedi sekiz yıldan beri ben bu işlerin içindeyim. Bana dönün, geç de olsa mutlaka döneceğim. Allah'a ve size söz veriyorum. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.